Yarın BİM'e gelen tüm gıda aktüellerini erkenden paylaşıyorum. Hadi gelin hep birlikte inceleyelim. Patiswiss'in bu şekilde sarelesi geliyor. Çikolatalı ve antep fıstıklı. Bunun fiyatı 189 TL. Sütlü fındık kreması geliyor. Bunun fiyatı ise hemen söylüyorum 85 TL. Yılbaşının vazgeçilmezi Milka'nın çikolataları geliyor. Bu fiyatı 129 TL. Çokokrem'in mini çikolataları geliyor. Küçükken bunlardan çok fazla yemez miydik? Bunun fiyatı 6 TL. Züber'in granolası geliyor. Antep fıstıklı 3 tanesi. Bunun fiyatı 99 lira 50 kuruş. Cafe Crown'un kocaman bir teneke kahvesi geliyor. Üçü bir arada. Bunun fiyatı ise 149 TL. Seyran marka çiğ karışık kuru yemiş geliyor. Bunun fiyatı 139 TL. Snickers'ın 12'lik mini paketi geliyor. Bunun fiyatı 199 TL. Çotanak marka tahinli fındık ezmesi geliyor. Fiyatı 199 TL. Eti Magma geliyor çikolatalı. Bunun fiyatı ise 13 TL. Brownie geliyor. Fındıklı brownie ilk defa görüyorum. Yeni çıkmış, 19 TL'ye geliyor. Ülker Halle geliyor. Tek fiyatı, adet fiyatı 9 TL. Ülker badem kraker geliyor. Bunun fiyatı 6 lira 50 kuruş. Züber'in fıstıklı böyle barı geliyor. 39 lira 50 kuruş. Ülker Laviva geliyor. Bunun fiyatı ise 19 TL. Bu ve bu tarz videolar için bizi takip etmeyi ve videomuzu da beğenmeyi unutmayın.